ABD Rum Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu'nun merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan depremlerden etkilenenler için organize ettiği dinler arası dua ayinine çok sayıda kişi katıldı. Etkinlikte Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Hasan Murat Mercan'ın yanı sıra Büyükelçilik Din Hizmetleri Müşaviri Profesör Doktor Bilal Kuşpınar, Amerika Diyanet Merkezi İmam Hatiplerinden Nurullah Çelebi, Baltimore Arşidüküpiskopos Deniz Madden, Süryani Ortodoks Kilisesi'nden John Kavak, Ermeni Apostolik Kilisesi Başpiskoposu Viken Alkazyan da yer aldı. Yahudi toplumundan etkinliğe Uluslararası Yahudi Dinler Arası İstişareler Komitesi'nden ve Amerika Yahudi Komitesi'nden de katılanlar oldu. Etkinlikte depremzedeler için dua edildi ve ilahiler okundu. Amerika Diyanet Merkezi İmam Hatibi Çelebi depremzedeler için Kur'an-ı Kerim okudu. Büyükelçi Mercan deprem bölgelerine verilen maddi ve manevi destekler için teşekkür etti.